Haber ver.
Herkese merhaba. Düzenlemekte olduğumuz kıdem ödüllerimiz için pandemi koşullarına uygun olarak, yeni normallere uygun olarak hep birlikte bir aradayız. Aynı zamanda online olarak da yayınlıyoruz. Bugün burada 5 ve katları yılları tamamlayan arkadaşlarımıza bu geçirdikleri süreleri takdir etmek adına ödüllerini paylaşacağız. Ben şöyle bir baktım. Bugün belli bir kısım arkadaşımız var. Yarın da başka arkadaşlarımızı ödüllendireceğiz. Toplamda 195 yılı takdir edeceğiz aslında burada. 5 yıllık arkadaşlarım var. 10, 15 yıllık, 25 ve 30 yıllıklar var. Bu tören tabii ki çok değerli bir tören. Uzun yıllar bizlere hizmet etmiş olan arkadaşlarımızın bu katkılarını takdir etmek benim için gurur verici. Burada bu ödülleri paylaşmak benim için gurur verici. Bu sebeple bu töreni çok hevesle yapıyorum. Çok büyük keyifle yapıyorum. Tabii bu şartlara uygun, bu yeni normallere uygun bu düzeni kurgulamakta her geçen gün biraz daha tecrübeli hale de geliyoruz. İlk yayınımız biraz daha amatör bir ortamdaydı. Ama bu sefer daha profesyonel bir ortamda yayınımızı yapıyoruz. Bu da sürekli gelişimi gösteriyor. Her geçen gün daha iyi şartlarda, daha kaliteli olarak bu yayınları gerçekleştiriyoruz. Ben sözü Cansu Hanım'a veriyorum. Ödülleri ve ödül verecek kişileri takdim etmesi adına. Hepinize de hoş geldiniz diyorum tekrar. Tüm ödül alan arkadaşlarımı da canı gönülden tebrik ediyorum. İnşallah daha uzun 5 yıllar, tekrar eden 5 yılları birlikte kutlarız diye umuyorum. Teşekkür ederim.
Fabrika Müdürümüz Berk Bey'e açılış konuşması için teşekkür ediyoruz. Bugün aslında lafı ben de çok fazla uzatmadan bir an önce ödülleri takdim etmek isterim. Bugün sadece 5 ve 10 yıllık kıdem hak edişi olan arkadaşlarımıza plaketlerini ve ödüllerini vereceğiz. Bir an önce başlamak isterim. İlk önce Erinç Oğuz Baştanoğlu 5 yıllık kıdemi ile ilgili kutlamak için bekliyoruz. Ödülünü vermek üzere fabrika müdürümüz Berk Gülsever.
Evet, klasik kaza benim de başıma geldi. Hep düşer zaten bu. 5 yıl nasıl geçti? Ben de anlamadım gerçekten. Çok hızlı geçti. Çok heyecanlıydı en başta ama çok şey kattı bana gerçekten. Belki 15-20 yıllık bir tecrübe kattı. Bana yardımcı olan, desteklerini sunan herkese tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tekrar tebrik ederiz Ferit. Şöyle alabiliriz seni de. Sıradaki 5 yıllık kıdemini dolduran ekip arkadaşımız Öykü Erol. Kıdemini vermek üzere İnsan Kaynakları Müdürümüz Melike Hanım'ı davet ediyoruz.
Öykücüğüm, tebrik ediyorum yeni selamlaşmamızla. Nice seneler diliyorum. Sağlık, başarıyla, birlikte huzurla inşallah. Bir şeyler söylemek ister misin?
Teşekkür ediyorum ben de herkese emeği geçen, bizi buralara getiren tecrübeler. Geçen 5 sene hissedilen <laughs> 15 sene. Tekrar teşekkür ederim.
Neyse ki çimdeyiz ve <laughs> daha fazla zarar gelmiyor. Sırada Utku Ünver'i davet etmek istiyorum. Kendisi yine 5 yılını doldurdu. Berk Günsever takdim etmek üzere.
Utku, tebrik ediyorum. Gerçekten gurur. Aslında biz Utku'yla çok uzun yıllar öncesinden çalışıyoruz. Ama toplam herhalde 5 yılın fazlası oldu bizim beraber çalışıyoruz. Doğru Utku. Tebrik ediyorum seni çok çok. 5 yılın burada. Geçmişimizle birlikte çok uzun yıllardır beraberiz. Gerçekten seninle çalışmak çok keyifli.
Ben de düşüreceğim şimdi muhtemelen.
Düşürmezsen olmaz. O bizim törenin bir klasiği o.
Ben de herkese teşekkür ediyorum. Burada 5. yılımı doldurdum. Berk Bey'in dediği gibi daha önceden de bir 8 yıl çalıştık galiba. <laughs> Evet, o da doğru. Yani kutu sektörü yoğun bir sektör. Bayağı bir hareketli yıllar yaşadık. Yaşamaya devam ediyoruz. Herkesin burada çok büyük emeği var. Yeni yılda inşallah daha iyi yerlere geleceğiz diye umuyorum ve teşekkür ediyorum.
Tebrik ederiz tekrar.
Bugün yine 5 yılını dolduran bir arkadaşımız Meltem Çobanoğlu. Onu da buradan tebrik etmek istiyoruz ve bir alkış rica ediyorum. Kendisi bugün burada değil. Evden çalıştığımız süreçte olduğumuz için kendisi evde. Buradan yine tebriklerimizi iletiyoruz. Bir diğer arkadaşımız Cihan Akdeniz, B vardiyası arkadaşımız, takdim etmek üzere vardiya amiri Ahmet Bey. Konuşma yapmak ister misin?
Herkese çok teşekkürler. İnşallah nice mutlu yıllar, daha uzun yıllar oluruz. Birlikte oluruz.
İnşallah.
Herkes hep beraber.
Biz teşekkür ederiz emeğiniz katkınız için. Hikmet Samay, yine 5 yıllık kıdemini dolduran.
Herkese çok teşekkür ederim. Bu aile ortamını, bu içtenliği sağladığınız için. Yani inşallah nice daha uzun seneler olsun diye dua ediyoruz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Nice senelerinize. Teşekkürler Ahmet Bey. İki arkadaşımız daha var. 5 yılını dolduran aslında. Bugün vardiyaları sebebiyle şu an evdeler. Onları da buradan yine tebrik etmek istiyoruz. Ersen Canbaz, yine 5 yıllık kıdemini dolduran arkadaşlarımızdan. Ve Kasım Bayram. Onun için de yine bir teşekkür rica ederim. Bugünlük aslında 5 yıllık ve 10 yıllık kıdem hak edişlerimizin kutlamasını bitirmiş bulunmaktayız. Bu güzel günü bir eğlenceyle birlikte biz sonlandırmak istedik. Bununla ilgili bir yarışma düzenledik ve şarkı yarışmamız şu an evden katılanlar ve tüm buradaki arkadaşlarımızın da dahil olacağı bir yarışma. Emojilerle şarkı bilme yarışması. Şöyle aslında 6 şarkıyla yapacağız bu yarışmayı. İlk bir şarkıyı deneme olarak bir göstermek istiyoruz size. Hangi şarkı olduğunu bilmeye çalışacağız. Bunun için şöyle telefondan da aynı zamanda burada olan arkadaşlar YouTube'a yorum olarak şarkı tahminini yapabilirler. Buradan söyleyebilirsiniz bilenler de. Ya da ilk önce YouTube'dan yorum gelirse oradaki bilen kişiyi birinci olarak belirleyeceğiz. 30 saniyemiz var. 30 saniye içinde bilmemiz durumunda birinci belli olacak. 30 saniye içinde bir yorum gelmemesi durumunda şarkının belirli bir kısmını yansıtacağız.
Var mıdır yorum? Şu an YouTube tarafındaki izleyicilerimizden bir yorum geldi.
Kış güneşi diye yazmış birisi. Mühendis portalı.
Mühendis Portalı. Tarkan Kış Güneşi şarkımızı bilen yine aynı şekilde emojilerimiz ekranda yansıtılacak. Aşağıda gördüğünüz üzere şu şekilde. <laughs> Uğur Bey, evet. <laughs> YouTube yorumdan gelmeden önce.
Evli, mutlu, çocuklu işte.
Bravo, çok hızlı.
It is me, it is me.
Evet. Ödülünüz kolonya.
Şunu alsaydım şu güzeldi. Abi bu mu yani şimdi?
Evet. 30 saniyemiz var arkadaşlar. 30 saniyemiz başladı. 30 saniye içinde bir yorum gelmediği durumda şarkının ilk 5 saniyesini vereceğiz. Nedir şarkı? <laughs> Söylemek ister misin? Söylersen kazanıyorsun. Buradakiler söyleyerek kazanıyor. Mikrofon.
Hayır, aslında Emre Bey bildi sorunun cevabını. Beraber söylemek isterim ben.
Ekrana alalım sizi. <laughs> Ve oynuyorsunuz. Hızlı biliyorlar diye mi? Oradan gelen o zaman şu anda iki ödülü de buradan vermiş olduğumuz için YouTube'dan bizi izleyen arkadaşlarımıza da öncelik vermek adına <laughs> bu şarkıyı sadece YouTube'dan gelen yorumlarla kazananı belirleyeceğiz. Emojileri alabiliriz ekrana tekrar. Evet. Şu anda metal pipet için yarışıyorsunuz. Gelen yorumlar var mıdır? Şu anda ekranda görünüyor olması lazım ama gelen yorum 30 saniyemiz doldu. Şarkımızdan kısa bir kesit alabiliriz.
Dualar eder insan.
Olmadı. O zaman bir sonraki soruya geçiyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki şarkıyı için emojilerimizi alabiliriz. Hediyemizi alabilirim. <laughs> Evet, emojilerimiz geldi. Boyama kalemi için şu anda yarışıyoruz.
Doktor.
Tahminleri buradan da alabiliriz. Ekrandan da görebilirsiniz arkadaşlar.
Doktor derdime bul bir çare.
Nihat.
Evet. Nihat.
Nihat Onan. Tebrik ediyoruz Nihat.
Nihat Onan
Şarkıyı o zaman alabiliriz.
boya kalemi kazandı bizden.
<laughs> Fabrikaya geldiğin ilk gün sana hediyeni iletiyor olacağız.
Daha şarkımız var.
Sevenleri düşün.
Bir sonraki şarkı için de emojiyi rica edelim. Gösterelim buradaki arkadaşlara da emojileri. Konfeti için. Erinç mi dedi acaba? YouTube'dan herhalde gelmiyor şu anda hala.
Doğru mu?
Şarkı
YouTube'dan.
ama alandan bilen oldu oradan önce. Erinç Bey'i o zaman <laughs> davet ediyoruz. Konfeti <laughs> kazandınız. Yılbaşında.
Bir kuple söylemeden vermiyoruz. Bir kuple.
Söylemezsen vermiyoruz.
Çölleri aştım bir tek ben. Son şarkımızdayız. Son şarkımız için de emojilerimiz ekrana geldi. Son hediye. Hediyemizi <laughs> şöyle hediyemizi göstermek istiyorum. Takı kutusu.
Lokum kutusu olarak da kullanılabilir.
Lokum kutusu, <laughs> takı kutusu. Doğru, tamam. YouTube'dan önce yine alandan bir arkadaşımız şarkıyı bilmiş oldu.
Bana Cumhur Bey söyledi bunu. Ödül Cumhur Bey'in. Cumhur'la birlikte söylemek istiyorum.
Cumhur Bey bekliyoruz.
Bu şarkı o şarkı değil galiba ama ya.
Yok, oyuna gelmem. Senin için ölmeye söz veremem.
Bravo. Harun Bey ödülünüz. Buyurun. Artık takı kutusu <laughs> olarak mı kullanırsınız? Lokum kutusu mu? İyi günler de inşallah. <laughs> O zaman şu an <laughs> konfetiyi patlatıyorlar ama patlayacak mı? Patlamıyor. <laughs> Açmak mı gerekiyor? Neyse bir <laughs> Bir kaza çıkmadan. <laughs> O zaman bugünlük kıdem ödülleri törenimizi sonlandırabiliriz. Evden katılan ve bizi izleyen herkese teşekkür ederiz. 5 ve 10 yıllık kıdem hak edişi olan arkadaşlarımızı tekrar tebrik ediyoruz. Bu güzel yarışmada da katkı sağlayan bizlerle birlikte eğlenceli vakit geçirdiğiniz için herkese teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.